Herkese merhaba arkadaşlar, ben ESPENDOS. Bugün sizlere PES çekiyoruz. Bakalım bugün hedefimiz ligde en son neyse onu yapacağız. Ama güçlendirme her şey var. Şimdi ligde bakayım hemen. Evet arkadaşlar, bugün bakalım ligimde kritik maç değil. Efsane yenmemiz lazım. Dünya klası vardı sanki bir ara. Efsane yememiz lazım. İki tane kırmızı kart yedik en son. Olsun. Hemen bu oyuncularımızı değiştirelim. Hatta onun yerine çok özel, çok özel, çok özel bir stoper bir dost. Yapabilirim bak. Ögeler yapabilirim. O Van Dijk, iki tane Van Dijk olduğu için bir Van Dijk'ı alalım. Dur. Rico Lewis'i alacağım. Hemen dünya efsanevi yenmemiz için başka bir odaya geçiyorum. Kiralık oyuncularımızı aldık. Şimdi ögelerimizi alacağız. Ama ilk yapacağımız oyuncularımızı değiştirelim. Şu an oyun biraz kasıyor internetten dolayı. Oo, aynı oyuncu almışız. Biz bunu almadık mı arkadaşlar? Bu da Gavi Alonso. Ama biz bunu almadık sanki ya. Rico Williams. Stoper başka aldık. Oha. Bu 3073 oluyor. Bu. Ya bunu alak. 3073 stoperimiz. Stoper. Stoperimiz var Van Dijk. Win, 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 win. Hiçbir şey değişmedi. Yönetim istifa ediyor musun? Şimdi kondisyon mükemmel. Aldık.
DP 4. kat. Top kontrolü 99. Bence top kontrolümüzü alak. Bir dahaki kafa hızlamayı alırız. Ben defans oyuncularını istiyorum. İstatistiklerde menajer ile iyileşmesi zaten kullanımda. Evet arkadaşlar, bugün efsanevi yenmemiz lazım. Bakalım yenebilecek miyiz? Bakalım nasıl oldu. Şu an acayip güzel oldu. Şöyle gördüğünüz üzere acayip iyi oldu. 3193 olduk. Hadi bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar diyordu ki sen yapamazsın, edemezsin. Sen botsun. Onlar da selam olsun. Bugün o efsaneviyi yeneceğiz. Arkadaşlar küfür olabilir. Çok nadir. Onun için özür dilerim. Kendime kaptırırsam. Evet, başlıyoruz. Benim stadındayız. Davinson Sanchez. Şimdiden Bismillah diyerek başlayalım. Lamini. Lamini. Lamini, Murtaza Lamini. Van Dijk, yeni Van Dijk. Eski Van Dijk gitti. Evet, topu şimdi onlara kaptırdıysak naneyi yemiş sayılırız. Ben her zaman bir taktiğim vardı. O taktiği birazdan uygulayacağım. Şimdi hemen uygulayayım. Hücum yaptım. Yanlışlıkla defans olarak. Ben biraz defans yapardım. Evet arkadaşlar, bakalım hadi efsanevi yenecek miyiz? Ding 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 ding. Ding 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 ding. Evet. Evet. Hadi. Hadi Davinson'um, benim Davinson'um. Bu kimin Davinson'u? Benim Davinson. Bir top var ya, geçse var ya acayip güzel olacak. Şu top bana bir gelse var ya. Ay ne oluyor ya, patates adam. Patates adam. Vallahi ya. Gibi. Siktir, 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 siktir. Tuz ver. Tuz vur. Vur vur Cucurella, vur vur. Ananın amına koyayım Cucurella. Ananın amına. Bir de Haaland benden korksun diye gerizekalı. Haaland sen bir tangoyu söyleyecek diye vereceksin zaten. Arkadaşlar uzun zamandır video atmamın sebebi telefonun bozulduğuna sıfır yaptırmaya verdim. Yeni telefon aldım, kırıldı hemen. Evet. Yani... Abi şu topu alın ya. Bak. Ya sabır adamı ya. Arda Güler mi Cucurella mı? Yoksa Mahmut mu? Mahmut'a verdim, Mahmut yarım.
Gabi Alonso oğlum cezalı değil miydi? Patates adam. Ha ben Gabi Alonso'yu koydum değil mi ya? Ananın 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 ananın. Oy, adam iyi vurdu valla. Adam iyi yaptı ya.
Yapacağını. Lan oğlum bir tane gol lan oğlum bir tane gol ya.
Arkadaşlar Enes ve bizi istiyorsanız PES. Enes kendine yeni tablet aldı. Enes'e telefonu yoktu. Tablet aldı kendine. Enes'e PES ve VS'nin gelmesini. Enes PES oynamamış hayatında. Ama belki
Tablete PES yükleyebilir ikna edersem. Bir PES VS'si gelir ya. Yasin diye bir arkadaşımız var. Onun da PES VS'si gelebilir. Tamam, iyi bir hata çıktık. Ama sakin olmamız lazım bak. Dayı bak şimdi sen ananın etmeyeceğim. Bu maç etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Bu maç etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Elhamdülillah. Oo, çok pis hapşırdım. Ya oğlum. Dayı bak. İşte böyle yapmayacaksınız. Ki ben 10 doğumlu. Düşman mısın? Yaranmamın ne yormamış ge. Düşman mısın? Yaranmamın ne yormamın. Bellingham'ı zaten koyacağım. Hadi Bellingham sen bize bir gol at. Dayı. Ya Van Dijk bir boka yaramadı ya. Hayır sıvı. Ay ben Frank başka bir şey yaptığını görmemişim. Hapşırırken yani şey yapmışım. Şu an kanıyor. Ağzım. Ağzım çok pis kanıyor arkadaşlar. Pis. Arkadaşlar bir saniye ağzım çok pis kanıyor. Oyun dursana. Bir saniye arkadaşlar ağzım kanıyor.
Arkadaşlar gittim ağzımı temizledim. Ama Erlan da çok kıskanıyor. Nasıl geçeceğini ben de bilmiyorum. Hasiktir. Hakem hakem. Full hakem. Hakem full valla var. Oh. Oh Joker King. Dayarım o boş. Hasiktir ya. O botu anasını anam domaltılacak. Ya herra ya merra. Vay. Babacık, babacık, babacık. Ya Nico Williams sen mal mısın ya? Matiya mananana mına. Ne yapsın? Matiya ne yapsın? Halacık şey. Eyvah, eyvah, eyvah Tufan. Ya no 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 no. Ya şimdi bu full değil mi amına? Ama. Full değil mi amına? Arkadaşlar şu an internet gitti. Anası sikildi oyunun. Patates adam. Patates adam. Patates adam. Nico Williams. Nico Williams. Nico Williams. Ama ya. Ya yeter. Mal bu adam ya. Patates adam. Kardeşim kardeşim diyor. Patates adam bana şu oldu. Patates adam bana onu getirdi. Patates adam. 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 Patates adam.
Patates adam la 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 la. Arkadaşlar küçük kardeşim bana horluk getirdi. Küçük kardeşim patates adam izliyordu. Ve ben de küçük kardeşimin patates adamını söylerken, patates müziğini söylerken gol oldu, gol. <laughs> Evet arkadaşlar, yeniyoruz, yeniyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, yeniyoruz, yeniyoruz. Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, sikiyor, sikiyor. Ne yapıyoruz, sikiyor, sikiyor. Oh, Mama Tiyam, Mama Tiyam. I am, must be, Puma Ya abi, yapamıyorsun, siktirin gidin oyunlara. Formayı çıkarın, siktirin gidin. Adama gel diyen şu. Nico Williams. İkinci gole. İkinci gole. O o a a a o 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 o. Nico Williams. Sikiyor efsaneyi. Sikiyor efsaneyi. Sikiyor bana yapamazsın diyenlere. Mama diyeyim. Nico Williams. Sedat Peker baba. Sedat Peker. Onun. Oy Vandanara. Ver ver hakem biraz. Ver orası ver. Niye adam orada bizi almış koyayım? Lan. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay lay. Eğer ki arkadaş oyunu bitirmeseydi goldü. Goldü. La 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 lay. Allah la lay. La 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 lay. La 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 lay. La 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 lay. La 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 lay. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
La la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kupa bu sene gelmese ya o yine başlıyorum. La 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 la. Evet arkadaşlar, ben demiştim, ben ilk 3-4 maç yaparım demiştim. Şu an en kısa videolarımdan biri oldu. Ben dedim yani bir 10-15 tane maç atarım anca yenerim. İlk maçta kazandık. Herkese görüşürüz. Herkese hesap vereceğim demiştim. Hatta ben belki Brawl Stars'ı bırakabilirim. Hesabımı birisine verebilirim. Ya da satabilirim. Eğer hesabımı almak istiyorsanız 25.000 kupa, bayağı efsanevisi var. 100, 200'e yakın efsanevi rozeti var. 80 100'e yakın şey var. Brawl Pass'ı var. Hatta Brawl Pass açtım. Bugün bu ay Brawl Pass açmışım diye yapmadım. Bir dahaki aya satarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Enes VS'miz gelmesini istiyorsanız bu videoya 50 10 like 15 like gelirse Enes VS'yi atacağım.